Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte My Play Home Plus. Arkadaşlar ee, bugün de konumuzu anlatayım hemen. Arkadaşlar bugünkü konum, konumuz hafta sonu sabahı e, piknikte kahvaltı. Ama çok kö- arkasından çok kötü bir şey yaşanacak. Ama size onu söylemeyeceğim. O da sürpriz olsun. Neyse, sizi de daha fazla heyecanlan heyecanlandırmadan, bekletmeden iyi seyirler.
İyi seyirler.
Arkadaşlar buranın ışığı açık mı? Yok değilmiş, tamam. <clears throat> Sabah olmuş.
Canım.
Of, elimizi yüzümüzü yıkayalım mı?
Olur. Hayatım, ben bugün belki işe gidebilirim çünkü hizmet dedi ki bugün iş olabilirim dedi.
Yok yok olmaz, hafta sonu günü ne işi?
Günaydın.
Günaydın kızım. Koyalım arkadaşlar.
Arkadaş.
Günaydın.
Anne, bugün aklıma bir fikir geldi. Hava da çok güzel.
Ne oldu?
Dışarıda mesela bankımız var ya şeyde, ay şeyde, bahçede.
Evet.
Orada piknik yapalım mı? Hava da çok güzel.
Aa evet olabilir. Siz ne dersiniz?
Bence de olur anneciğim.
Bence de olur canım. İyi peki tamam o zaman. Ee, hazırlanan kıyafet giyelim sonra da.
İnşallah yağmura yakalanmayız.
Yok yok bugün yağış göstermiyordu. Neyse hadi. Hadi giyinelim biz de madem.
Tamam.
Hadi gel biz de elimizi yüzümüzü yıkayalım Can.
Ay çok güzel olacak bugün piknik, topta oynarız.
Aklına geldiği iyi oldu bu arada Can.
Ben de ben ben de çok güzel bir bebeklerimi getiririm.
Ay pardon Melis.
Ben de onlarla oynarım.
Yok bence bebek getirme. Ne yapacağım bebeği ya? Yani gerek yok.
Ben yine de götürmek istiyorum. Bebeklerimle oynarım.
Ya ne yapacağım bebekleri? Aman top oynarız işte, ne güzel olur mu lütfen.
<laughs> Tamam, bir dahakine kabul ederim ama bir dahakine bebek oynayacağız.
İyi peki tamam ya, bir dahakine de bebek oynarız. Hadi hazırlanalım daha çok.
Hadi.
Aha şu perdelerimi de açayım. Şunu giyeceğim. Zaten abartmaya gerek yok.
Çocuk. Ben de ne giysem şunu giyeceğim.
Evet bence de bu güzel. Bunu giymeliyim. Ee, şimdi annemler de hazırlansa da bir an önce gitsek.
Hadi hayatım, hadi hazırlanalım.
Tamam hazırlanalım. Ne giyeceksin?
Ben Yine şunu giyeceğim.
Ya onu giyme. Of, şunu giy.
Ama başka kıyafetim yok. Ben yeşili seviyorum.
Üf, ben pijamalarla çıkacağım. <laughs> Ya Allah aşkına ne, ne diyorsun ya? Yani ben pijamalarla çıkmayacağım. Ya canım sonuçta yani bir Emirgan'a falan gitmiyoruz ki pikniğe.
Hayatım, hayatım niye sen onu evde giyersin?
Ya işte piknik için uygun bu. Hadi gelin çocuklar.
Kızım,
Şu perdeleri de açalım. Tamam, ben kahvaltıları hazırlıyorum. Tamam tamam hazırla. Of, hemen hazırlayayım.
babacığım bak nasıl olmuşum.
Çok güzel olmuşsun kızım. Babacığım pijamalarla mı çıkacaksın?
Evet oğlum, ne olmuş?
Hmm, ee, biz nasılız?
Neyse. Çok güzelsiniz. Ben anneme yardım edeceğim. Anne.
Aferin benim güzel kızıma.
Anne, ben de sana yardım edebilir miyim?
Çocuk siz zaten e, canı çağır bakayım kızım.
Tamam. Can.
Efendim anne. Ay pardon Melis. Ben de biraz gazete okuyayım.
Can, anneme yardım edecek misin?
Hı.
Ben yapacağım yardım. İstiyorsan.
Ya bir dakika. Anne ne oldu, bana bir şey mi diyeceksin?
Evet oğlum, sen yardım edecek misin yoksa kardeşin yardım edecek?
Ya e, etmeyeceğim. Oğlum bu arada e, şey Coco Pops yiyecek misin?
Evet anne, yiyeceğim ama siyah olandan.
Ben de o renk rengarenk olandan yiyeceğim anne.
Tamam.
E tamam çocuklar.
Kızım.
Ben yardım etmeyeceğim. Ben içerideyim babamla.
Tamam.
Babacığım ben de geldim. Televizyon açalım mı? Aç oğlum. İzle.
Kızım.
Ne oldu baba?
Ben diyorum kızım.
Ne oldu? Ne oldu anne?
Baba ne de gide pokabus yiyor mu?
Baba.
Baba.
Coco Pops yiyor musun?
Yiyorum kızım.
Tamam anne yiyormuş. Tamam e, ben de yiyorum.
<laughs>
Yanına e, yumurta falan koyarız işte. Tamam hazırlayalım o zaman kızım.
Anne gevrekleri ben koyacağım.
Bir dakika koyarsın. E, dur babana e, sor yani hangisinden yiyecekmiş. Dur herkese şu siyahtan dolduracağım kızım. Bir tek sen ne, ne olacak sana?
Anne ya ben de siyah istiyorum.
Anne ben renkli istiyorum ya. İyi peki tamam, sen zaten renkli koydum. Şimdi çayı da demlemem gerekiyor. Açayım.
Hadi hayatım, çok acıktık.
Hı, orada pişsin. Şimdi yumurta pişirelim. Tamam. Ee, şimdi sütlerini koyayım, sütümüz.
Kardeşine süt içecek zaten. Aa, uyandı bile. Geldim kızım. Çocuğa bakayım ben hemen. Gel, uyandın mı kızım?
Evet. Anne bugün piknik mi yapacağız? Anne niye böyle giydi?
Kızım sen nereden duydun? Gel seni de hazırlayayım.
Uyurken duymuştum.
Gel elini yüzünü yıkatayım sana.
Bu arada ben şaka yaptım. Size uyuma numarası yaptım.
Bir de ağlama numarasını mı yaptın bana şimdi?
Evet.
Kızım tamam, şimdi senin elini...
Benim küçük kızım uyanmış mı? Gel bakalım.
Canım ben şimdi ona kıyafetini giydireceğim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, ben içerideyim. Gel kızım, sana hemen kıyafetini giydirelim. Gel tulumunu giydireceğim.
Tamam anne. Ama ben biraz daha uyuyacağım.
Kızım şimdi kahvaltıya gideceğiz zaten. Her şey hazır neredeyse. Gel hadi.
Tamam.
Abin top da götürecekmiş. Top da oynayacakmışsın.
Tamam. Ama anne ben o büyük tavşancığımı da götürmek.
Canım kardeşim.
Anne.
Canım ee, siz çocuğa bakın. Biz şimdi hazırlıyoruz zaten. Her şey hazır. Neredeyse. Tamam biz bakıyoruz.
Bir tek yumurta pişmedi.
Hı? E, şimdiki bardak kupaları da.
Ay anne çok heyecanlıyım.
Kızım şimdiki sen bana yardım et. Şu kupaları git götür.
Tamam.
Bir dakika dur, çiçek koyayım. Hı. Al kupaları götür o şeye koy masaya.
Götürüyorum. Tamam. Oh götüreyim. Mix, Mix. Aa Mix'i unuttuk.
Pamuk.
Pamuk. Anne, anne.
Efendim kızım.
Pamuğun mamasını ver. Pamuğun maması yok.
Kızım pamuğun, pamuğun maması kalmadı ki ya. Onu işte marketten almamız lazım. Bir türlü alamıyoruz.
Hayatım ben alırım.
Yok canım sonra al, tamam mı? Şimdi alma. Tamam şu yumurta da oldu.
Ay anne gel.
Kızım şimdilik e, şunlardan da yardım et bana. E,
Koymalardan yani.
al şunu götür.
Teşekkürler anne. Ay bugün piknik çok güzel olacak.
Siz şöyle kardeşin, biz böyle. Siz şöyle kardeşinle şurada yan yana oturun. Dur şu kupaları alayım.
Oh ben niye kardeşimle aynı aynı şeyde yatıyorum ya?
İkisiniz yani.
Anne!
Ne oldu Can?
Kahvaltı hazır mı?
Hazır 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 neredeyse. Şimdi git babanları, kardeşim falan da çağır gelsinler.
Ben geldim bile.
Ee, şimdi çay...
Ben geldim bile.
E, tamam gazeteye bıraksaydın. Bir, bu arada gelmeyin daha. Niye biliyor musunuz? Çünkü daha ekmek bile kızartmadım. İyi peki tamam gelmeyelim. Al kızım şu yumurtayı da götür.
Tamam anne. Ay bugün anneme yardım ettiğim çok iyi oldu. Biraz yorulmamı toplamıştı.
Tamam. Şimdi bunu da hemen bir dakika dur kızım.
Kızım.
Şimdi şu ekmeklerden alıp kızartalım.
Kızım bir şey diyeceğim. Dün anne dondurmacıya gitmiştik ya, ayağını burkmuştun.
Kolumu
Kolunu burkmuştun.
şu çayları.
Daha iyi mi kolun?
İyi anneciğim, iyi, çok iyi oldum. Zaten dün de sargı bezi çıkarıldı ya. Çok iyi oldu. Hı.
Tabii yaz geldi ya, sıcaklattı senin kolunu.
Oh, ekmekler de kızarmış. Şunları da koyayım.
Hayatım.
Efendim.
Kahvaltı hazır mı?
Herkes gelsin sofraya.
Tamam.
E canım bir şey diyeceğim. Sen çocuğun sütünü alsan içeriden. Tamam al sen. Selin'i. Tamam. Öf, sütünü alayım hemen, şu televizyonu da kapatayım da boş boşuna. Ben topumu alacağım.
Al. Aga, anne, anne.
Aldım topumu.
Anne, ben tavşancığımı istiyorum.
Kızım şimdi değil. Tavşancığın burada kirlenir bak. Aa, pamuk bile uyanmış. Oğlum.
Ben polukla oynayacağım o zaman.
Hayır, kahvaltını etmek zorundasın.
Yo.
Ee, hadi geç otur sen de buraya. Sütün nerede?
Babası kızın sütünü niye getirmedin?
E getirdim.
Getirmedin.
Getirmemiş miyim?
Yo, bak masada gözükmüyor.
Melis de mi? Melis kızım. Geliyorum.
Buradayım. Buradayım babacığım, efendim.
E, kardeşinin sütünü ne yaptın? Ben bir şey yapmadım.
Ben bir şey yapmadım baba. Dur bir gidip bakayım.
Bir dakika. Tamam, ben ona süt koyacağım şimdi. Allah Allah.
Anne ben biliyorum nerede olduğunu. Bak bu da.
Kızım babam buradan almıştı.
Bak.
Ha, ay yere düşmüş ya. Fark etmemişiz. Ay aferin kızım. Heh, bulduk üstünü. İyi tamam. Hadi geçin.
Ya ben ya ben ne Melis'le aynı yerde oturuyorum ya. Gıcık.
Ya oğlum birbirinize böyle laflar söylemeyin.
Anne ben ilk önce yumurtamı yemek istiyorum.
Kızım ilk şu Coco Pox'unu bir ye de. Yumurtaya bakarız sonra. Ay ne güzel bir hava. Kızım dur, sana sütünü içireceğim.
Anne ben de bakabısımı yiyeceğim ya. Bir çekilir misin?
Sana pokabis koymadım ki ben.
Bu arada ablam diyor anne.
Hmm, çok lezzetli.
Anne biz her gün bunlardan alalım bitince.
Ay şu çayımı da alayım.
Ee, siz bana yemek yedirmiyorsunuz.
Tamam kızım ya. Sütünü iç işte. Nerede sütün? Al iç. Hı. Hı.
Çok güzelmiş anne yemekler.
Hı. Hı.
Anne ben yeterince doydum, şimdi pamukla oynayacağım.
Tamam geç oyna hadi kızım.
Pamuk. <laughs>
Ay ben şu çayımdan da içeyim. Aa! Yağmur yağıyor, inanmıyorum. Ay hava çok güzeldi. Niye böyle oldu? Ay ne bileyim. Ay içeri gitmemiz lazım.
Anne çok ay, çok üşüdüm, karnım ağrıyor.
Ben de şu ekmeğimi... Of. Tamam tamam bir an önce içeri gidelim.
Aa, anne, karnım.
Hadi herkes şunlardan alsın. Allah'ım ya ne oldu böyle anlamadım.
Aa, karnım.
Tamam tamam Allah'ım ya.
Aa, aa, karnım.
Tamam hadi hadi şimşek çakıyor.
Aa, aa, karnım.
Anlamadım ben ne oldu böyle ya. Of sırılsıklam olduk.
Aa, anne bizim karnımız çok ağrıyor. Ee, Selin'le ikimiz çok ağrıyor.
Ver. Ah anne benim de şu an çok ağrıyor. Ay ne oldu ya?
Aa, anne karnım ağrıyor, karnım.
Tamam tamam durun bir durun artık. Ne oluyor böyle ya?
<laughs> Karnım, karnım çok ağrıyor.
Anne benim karnımın ağrısı geçti de kardeşim nasıl? Evet anne benimki de geçti. Gel kızım.
Aa, çok ağrıyor.
Şimdi ben ona bir şurup vereceğim. Hadi hepimiz...
Anne benim bitmişti, yine ağrıyor ya.
Durun ben bir hepinize şurup vereceğim şimdi.
Aa.
Tamam gel kızım. Çocuklar siz de gelin.
Ay, <laughs> çok ağrıyor.
Kızım yani daha başlar başlamaz senin de karnın ağrımaya başladı, anlamadım.
Ben hemen yatağıma yatmak istiyorum.
Hadi şuruptan için.
Ee, anne bu çok kötü. Anne çok ağrıyor.
Evet çocuklar tamam tamam.
Ben yatağıma.
Tamam şurubunuzu verdim, gel kızım seni yatırayım. Çocuklar siz de istiyorsanız üstünüzü falan değiştirin. Anlamadım niye böyle oldu.
Anne ben de uyumak istiyorum. Çünkü karnımın ağrısı gerçekten geçmedi.
Ne oldu? Şurup içirdim.
Aa,
Hadi gelin tamam. Arkadaşlar özür dileriz, arkadan e, zil çaldı da. Kusura bakmayın.
aa, çok ağrıyor.
Tamam tamam. Kızım.
Pijamalarımı giyeceğim.
Ah, gel kızım yatırayım seni hemen.
Ay,
Hadi yat kızım, hadi hadi. Hadi biz de geçelim içeri. Hadi ben de yatacağım ama. Benim de yatmam gerekiyor. <laughs> Şunu giyeyim hemen yatmam gerekiyor ya. Hadi canım biz de aşağı inelim.
oh, oh.
Çocuklarım geçer birazdan karnı ağrısı. Evet evet. Of.
Hayatım gerçekten benim de karnım ağrıyor.
Of. Ağrımıyor ya, sen bilerek diyorsun. Çok üzgünüm şu anda ya. Öf, neyse yapacak bir şey yok.
Ben de üzgünüm.
Ben biraz gazete okuyacağım. Ben de televizyon izleyeceğim.
Neyse ben de işlerimi.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Bu videonun da sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.